Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel, birbirinden şık bayan örgü yelek modelleriyle karşınızdayız. İster çeyizlik olarak yapıp kullanabileceğiniz, isterseniz de günlük hayatınızda yapıp kullanabileceğiniz birbirinden farklı örgü yelek modelleri. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak bizleri takibe alabilirsiniz. İyi seyirler.